Renklerin, taşların, kokuların, bitkilerin mucizevi tedavisi. Başlı başına bir konu.
Zamanla hepsine gireceğiz hocam. Çünkü sizin gibi değerli hocadan çok çok istifade edeceğiz. Çünkü her zaman söylediğim bir şey var. Denizden gün oluyor bir damla, bazen bir bardak, bazen bir sürahi alabiliyoruz. Çünkü getirdiğimiz insanlarda e, müthiş derecede derinliği olan bir insanlar. Maranki hocamız gibi beş dalda, beş altı dalda e, kendisini ispatlamış, bilimsel çalışmış. Bu hafta da e, birbirinden değerli konuları gündeme taşımaya çalıştık. Fakat konular o kadar derin, o kadar derin boyutlu ki biz sadece denizden bir damla, bir bardak alabildik. Maranki hocam da e, bu konularda bizi aydınlatmaya çalıştık. Petrolden girdik, biyoenerji, kozmik enerjiye kadar geldik ve en son insan vücudundaki pozitif motivasyonun dini ritüellerle nasıl Cenab-ı Allah tarafından ilahi bir manyetik alanla karşılaştığımızı, enerjinin nasıl harekete geçtiğini konuşacaktık ki onu önümüzdeki haftalara buluşmak üzere inşallah e, tevdi ettik. Şimdi ben son cümlelerini e, bağlamak için e, Maranki hocama bırakıyorum. İyi haftalar diliyorum. Buyurun hocam, son cümlelerini.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben hem televizyonunuza hem size. Cidden bu gibi programlar yapılmıyor Sayın Çebi. Çok önemli. Bu milletin uyandırılması lazım. Tekrar titreyerek kendine dönmesi lazım. İşte biz bunun için kendimizi bir e, enstitümüz var Hollanda'da, kültür faaliyetleri yapıyoruz. Temennasız ve ücretsiz bize w w w nokta maranki nokta com'dan ulaşırlarsa her türlü suallerine sizin adınıza biz cevap veriyoruz. Hiçbir talebimiz olmuyor. Büyük kuruluşlara da bize ulaşmaları halinde üç saate süren görüntülü, sinevizyonlu, canlı bilimsel konferanslar veriyoruz. Geçen sene Avrupa'da doksanını verdik. yüz altmış bin konferans verdik. elli dört bin hocamızdan hangileri ne kadar verdi, vermelerini istediğim için bunları söylüyorum. Bu arada bütün bu işleri yaparken tek değilim. Buradaki fizyoterapi ve biyoenerji uzmanı, Sağlık Bakanlığı tarafından yurt dışına bu bilimleri öğrenmek üzere görevlendirilmiş. Geçen sene Sağlık Daire Başkanlığı'ndan uzman olarak emekli ayrılan eşim Elmas Maranki'ye de huzurunuzda teşekkür ediyorum.